Koy.
Ya MuratAbiGF olayı çok abartıldı, kurgu yazıyorlar. Ya video, ya kurguluk bir şey yok.
Değil mi?
Adamın evi olmadığı için arkadaşının odasında kalıyor. Arkadaşı da izin vermedi bize.
Ama çok hassas bir dönemde oldu biliyor musun? Hani MuratAbiGF'nin Twitter'da olayları çıktı ya bir böyle.
Aha.
Evet.
Bir anda ben, ben de bir ciddi algıladım yanında da sonra.
Evet, evimi satıyorum, eşya yok.
Evet.
Bir gerçeği ne? Sen önce Gökalaf'ın gerçeğini söyle ya da Murat abi.
Ben bir Murat abiyi bitireyim.
Tamam.
Çünkü çok fazla şey oluyor.
Evet.
Ee, evi harbiden yoktu. Bize de bir yer lazım.
Tamam.
Kendi evimde çekemem. Milletin evinde de izin vermiyorlar. Sonra dedik yani uygun durumumuza yeten bir yer tutalım, orada çekelim. Oradaki kurgu den- denmesinin sebebi sadece o ortamda yaşamıyor. Ama videoyu çekmek için bir ortam lazım. Yoksa diğer muhabbetlerin çoğu e, maddi durumu olsun, düşüşü olsun, onlar gerçek.
Anladım.
Hani fakirlikten ölmüyor ama senin kadar zengin değil.
Hı hı.
Ben mesela yayından önce ne kadar kazandığını sordum sana.
Evet.
Burada söylemeyeyim. Öyle bir para kazanmıyor.
Evet.
Bunları topluyor.
Sen onu bir, sen onu kayıt aldın ama.
Evet evet, bunları topluyor
Evet, paylaşmadım ama.
Ha, onları topladın mı?
kanka, hepimizi patlatacak.
Sen kesin vergi dairesine vereceğim bizi kesin bak.
Yo yo paylaşmam.
<laughs>
Niye kaçırıyor?
Yani kur kurgu değil.
Yok kanka.
O evi nereden buldunuz?
Başkanımızdan kaçar mı ya?
Sahibinden nokta com.
E, kiraladınız gerçekten o evi.
Ya bir şeyler yaptık.
yüz lira, iki yüz lira.
Adama anlattım, böyle böyle bir şey lazım.
Kanka işte bu kurgu olmuyor mu amına koyayım?
Para aldı bir de onun.
Para almadı.
Ha bak.
Bu kurgu değil mi abi?
Kurgunun kralı.
<laughs>
Kurgu başkanı nasıl olacak amına koyayım? Ev kiralar.
Ya biz biraz olayla dalga geçmek için yaptık o videoyu.
Tamam, Gökalaf'ın da gerçeğini duymak istiyorum senden. Sonra sana bir daha soru soracağım.
Vallahi ben de çok merak ettim.
Ben